Herkese merhabalar, ben Yasmin, kanalıma hoş geldiniz. Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şu tişörtümle bir başlamak istiyorum. Şunu şöyle bir göster bakayım, şöyle bir göster. Abi şu tatlılık nedir? Gerçekten renk getirdin. Hani ben de farkındayım gerçi cartlayan bir e, kırmızıyla oturuyorum ama hakikaten inanılmaz beğendim ve çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Çok tatlı değil mi? Teşekkür ederim.
Sana da ayrıca çok yakışmış. Ama şimdi kaybetmeye hazır mısın? Şu an geldik oyun kısmına. O yüzden de en eğlenceli, benim için de bir nevi küçük bir intikam alma.
Neden ben kaybediyorum? <laughs> Çünkü C şıkkı yok.
Hiç belli olmaz.
<laughs>
Çünkü C şıkkı olmayan bir oyunu oynayacağız. Oyunu şu an zaten Başık ablaya devrediyoruz. O anlatacak bize.
Tamam. Hadi hazırım.
Önümüzde iki tane kart var.
Burada şöyle kazanan kaybeden yok yani biz bir tek biz
Yok mu?
Nasıl yok? Ay, o kadar ama şey falan yaptım.
kazanacağız. Çünkü eğleneceğim ben yani sizin cevaplarınızla. O yüzden ben kazanacağım, siz kaybedeceksiniz diye düşünüyorum.
Ay, biz her halükarda kaybedenler kulübü.
Ee, size belli cümleler söyleyeceğim.
<laughs> Tamam.
Bu cümleleri de önünüzde kartlar var. Yaptım yapmadım diye.
Tamam.
Burada gördüğünüz üzere.
Dürüst bir şekilde yaptıysanız yaptım.
Yani dürüstlükten yana hiçbir problemimiz yok. Bazı insanlar kendileri için bunu düşünebilirler.
Evet. Hazırsanız hatta ilk sorumla başlayabilirim.
Hazırım. <laughs>
Evet.
Evet. Dur. Bu neydi?
Bunu elimizde mi tutalım? Nasıl yapalım?
İstediğiniz gibi yani.
Dur, burada yaptım, burada yapmadım. Ben çat diye kaldıracağım.
Ben de. Bu neydi?
Hazırsanız soruyorum. Hiç uçak kaçırdın mı?
Nasıl kaçırmadın ya?
Kızım dakiyim dedim ya.
Ben de dakiyim.
Asla kaçırmadım.
Vallahi hep kaçırdım.
Hiç kaçırmadım.
Ben de dakiyim.
Nasıl dakiksin? O zaman olamazsın dakik.
<clears throat> Hayatımda bir kere şöyle bir olay oldu. Ben de en büyük problemi söylüyorum. Dakiyim. Neden dakiyim? Evvel gidiyorum, oyalanıyorum.
Asla oyalanmam.
Yemek yiyorum, oturuyorum, saate bakmıyorum.
<gasps> Hiç oyalanmam.
Bir de artık böyle bazı yerlerde anons etmiyorlar ya, özellikle yurt içi.
Hmm.
Etmeyince kaçırıyorum.
Ben çok şeyimdir böyle hani kontrolcüyümdür.
Var sende o biraz.
Evet.
Bende de var gerçi ama yani kaçırmışlığım da var. Ama ağlıyorum sonra. Valizim gidiyor, beni de alın falan diye. Adam diyor ki bana ne valizinden? Valizim falan falan, öyle bir konuşma oluyor, sonra gidiyorum yani.
Hiç onları yaşamadım aşkım. Hiç kaçırmadım. Çok mutluyum.
Oluyor böyle şeyler. Daha hakikaten nasıl kaçırmadın ya?
Hiç kaçırmadım.
Bravo. Tamam. Evet.
Sana verilmiş bir hediyeyi başkasına hediye ettin mi?
Deren, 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 deren. <laughs> Doğruyu söyle. Açıp bakıp ucundan kapatıp mı? Yoksa hiç açmayıp mı? Hani bazen böyle şeyler oluyor ya. Bu kesin benim zevkimi tutturamamıştır. Ben ondan gelen başkasına gitsin.
Yok yok. Duruyordu öyle evde. Birine de verirsem çok sevinecektim. <laughs> Verdim ya.
Ve ama biliyor muydun içinde ne olduğunu? Yakın arkadaşının hiç böyle bir şey başına geldi mi?
Yakın bir arkadaşımın, çok yakın arkadaşımın, o saydığım onlu grubun içindeki birinin hediyesiydi.
O sizin e, gruptan biri mi?
Hatta yurt dışından getirmişti. Hatta haberi yok şu an, belki haberi olacak. Onu birine hediye ettim.
Şöyle bir şey oldu. Hatta ben de bunu ilk kez açıklayacağım.
Hı.
İnşallah yani kişiler kendilerini bilmezler ama. Şimdi bir noktada Grupları karıştırabiliyorsun. Aynı gruptaki insanlar ki yani çok da kalabalık bir grup değil, sekiz on kişi, yavaya yok. Bana gelen bir hediyeyi ben gruptaki bir başkasına vermişim.
Hmm, aynı gruptaki.
Sonra evet, sonra bir gün şöyle bir konuşma oldu. Aa, Yaso bu sana aldığım şey değil mi?
Hmm.
Aynısı. Halbuki olabilir. Hani bazen böyle atıyorum bir kolye olur, sende de olur, bende de olur. Bir yüzük olur, sende de olur, bende de olur.
Ama o olmayacak bir şey mi?
O birazcık olmayacak bir şey. Ben o esnada sanki cırcır olma ayağı, ben bir tuvalete gidiyorum. Ama bir koşuşum var. Çünkü şu konuşma olacak öbür türlü. Biliyorum Yasmin bana aldı.
E sen gidince olacaksa aralarında o konuşma.
Ben yokum. Benim olmadığım yerde ben dikkate almıyorum. Benim arkamdan konuş konuşulmasını.
<laughs> Ne oldu sonra?
Ne olacak? Anda karıştı ortalık. Ama ben onu ona verdim, sen onu ona verdin. Dedim ki aramızda alır, aramızda böyle şeyler yok dedim yani.
Ya evet ya, biz hepimiz yakın arkadaş değil mi?
Ha sonuçta şu, ya ha aynısını dedim.
Benim malım senin malın, benim hediyem senin hediyen.
Aynısını dedim. Onlar ne dediler?
Tamam. Ne dedi?
Herkesin hediyesi olsaydı herkes alınırdı.
Büyük patlamışsın.
Bayağı. Ama çok utandım o gün. O günden sonra bana gelen hiçbir hediyeyi bir başkasına vermedim. Daha doğrusu verdim de e, küçük grupları artık ayırt ettim.
Ben patlamadım hiç.
Listeledim.
Süper.
Buna bunu verme mesela. Farklı insan. İyi, birbirine tanımayanlara verince sıkıntı olmuyor.
Aynen, ben hiç öyle bir şey yaşamadım Allah'tan yani.
Dükkandan alır gibi oluyor. Çatır çutur al ver. Ama böyle ucundan da bakıyorum bazen hani ne çıkar diye.
Ama kullanacağım bir şey olsa vermezdim. Kullanmayacağım bir şey olduğu için verdim.
Aslında kullanabileceğim bir şeydi ama ona benzeri vardı bende.
Hmm.
Ondan dolayı da yani o maksat e, hayra gitmiş olması ama olabiliyor böyle şeyler ya.
Yani evet yani karşındaki insanı mutlu ettin işte. Öyle bakalım.
Ay, arada ben mutsuz oldum ama.
E, bazen bazı şeylerin de böyle sonuçları oluyor.
Bazen de olabiliyor öyle şeyler.
Soruyorum.
Evet.
Ailene nerede olduğuna dair yalan söyledin mi? Anne, anne.
Anneciğim. Canım annem. Bu da canım diğer insan, bütün arkadaşlarım, bütün dostlarım. Ben yapıyorum. Yalan olmuyor.
Ben de yaptım.
Ama her genç yapar ya.
Ama yapar evet yani hani.
Öf, benim annem de oturuyor mesela. Neredesin? Bak annemin olayını söylüyorum. Mesela masada oturuyoruz.
Hı,
Biliyor neredeyim, kimleyim, ne yapıyorum. A'dan Z'ye G B T'sini çıkartacak kadar biliyor.
tamam.
İnadına arıyor ve bunu yapıyor. Masada kimler var say. Ya masadaki insanları mı sayayım orada otururken? Düşünsene ben oturuyorum mesela. Ayşe, Fatma, Ahmet, orada da yani millet duyacak bir de beni. Ne kadar ayıp.
Evet. Ben de yani yer olarak hep doğruyu söyledim ama e, amaç <laughs> farklı.
Abi daha kötü, daha kötü bir açıklama ben hayatımda görmedim. Yani hani hayra vesile olması amacıyla bir çocuklara desteğe gittim.
Gece eğlence falan. Hani nasıl bir amaç
<laughs>
Yok şey diyor, neredesin kızım?
farkı?
Okuldayım anne ama derse girmiyor değil mi şey falan.
Ders kırıyor mesela.
Torbacı falan okulda.
O mesela.
Bak söyleyeyim mi? Buradan açıklıyorum.
Of. Çok iyi.
Vallahi söyleyeceğim, söyle, söyleyeyim ne olacak ki?
Çok iyi.
Üniversite, <laughs> üniversite senesinde girme, birinci yıl evet.
Birinci yıl. Tamam. Birinci yıl.
Sen o yüzden on sene geriye dönmek istiyorum.
Üniversite,
Bence de. <laughs> Bence de. Amaç, amaçlarından işte sapmış.
evet. Üniversitenin ilk yılıydı. Ee, benim liseden yakın bir arkadaşım var Nur. Onu saymadım grubun içinde.
Yapacak bir şey yok, saymadım.
Tamam.
Ha.
Ee, o Manisa'ya üniversiteyi kazandı. Ben Eskişehir Üniversiteyi kazandım.
Tamam.
Şimdi Manisa'ya gitmek istiyorum ama yani Manisa'ya gideceğim onun yanına. Ama şimdi onun yanına gideceğimi söylesem ne alaka falan diyecekler. Manisa'ya gittiğimi söyledim. Ama Manisa'ya Nur'un yanına değil de böyle üniversitede konferans var. <laughs> Oraya gidiyorum diye söylemiştim. O yüzden hani
Ama bu tam da şey değil yine ya.
ya şimdi orada başıma bir şey gelse
Masum.
Bu daha masum.
Manisa'da olduğunu bilsinler aynen.
hani aynen aynen şimdi orada başıma bir şey gelse tamamen güvenlerini kırmış olacağım. O yüzden hani nerede olduğumu bilsinler ama ne amaçla gittiğimi bilmesinler, ne gerek var falan gibi böyle
Ama ne amaçla gittiğine.
Okul için gittim
Okul için.
evet bu evet evet evet.
aslında zevk
Ya bu çok iyi bir bahane.
Aynen.
Yani bahane demeyeyim ama okul dönemi çok iyi oluyor. Mesela bir yere gitmem lazım.
Evet ya.
Ne için?
Konferans var.
Okul.
Konferans var. Yani ne yapalım?
Yani gece mesela birde ikide çıktı. Ne için? Etüt. Etüt.
Ders çalıştık.
Ah, ay kendimi yani durduramıyorum ders çalışmaktan.
Ders... <laughs>
<laughs> Hani kanım, kanım damarlarım bile ders çalışmak olarak akıyor.
Evet. Evet, evet, evet. Öyle ne yapalım yani.
Ay çok iyi ya.
Aynen.
Söylüyorum.
Evet.
Evden daha henüz çıkmadığın halde yoldayım dedin mi?
Demene gerek yok ki senin. Daki bakayım. Evet. Zaten daki. O zaten yoldayım dediğinde varmış oluyor. <laughs> Yani ben öyle anlıyorum.
<laughs> Evet. Evet.
Benim şöyle bazen beni bekleteceğine emin oldum ve bazı hani bazen bazı insanlar olur ya, atıyorum sekizde buluşan ya, yedi dersin çünkü bilirsin ki sekizde orada.
Ama ben onu darlıyorum.
Onlara yoldayım diyorum. Ben de yoldayım diyorum.
Ben darlıyorum onları. Aşırı darlıyorum.
Yoldayım diyorum, o esnada ayıptır söylemesi keseleniyorum.
Hayır bak ilk önce onları çıkartıyorum. Mesela e, Aleyna her yere geç kalır.
Tamam.
Çok çok yavaştır yani.
Ama bilinen bir şeydir bu.
Aynen bilinen bir şey.
Sallanarak, sallanarak hazırım.
<laughs> Aynen. Aynen aynen yani öyle.
Bazı insanlar böyle.
Mesela bir şey olacak ya da bana gelecek bak. Ben evde oturuyorum bana üçte geleceğim dedi ya. Yani üçte gelmesi lazım abi. Tamam ben evdeyim ama üçte gelsin yani. Ya da üçte mi bana yoksa yani?
Peki bir şey söyleyeceğim. iki de, iki de üçte gelsin.
Darlıyorum mesela. Hayır ya öyle ben biliyorum ya gene strese giriyorum.
Bu arada bazen de şöyle oluyor.
Olmaz yani.
Seni öyle bir şaşırtıyor ki. Çok kere de başıma gelmişliği var. Bir saat, bir buçuk saat bekleten, ben mesela nasıl olsa diyorum bir saat sonra gideceğim.
Yok hiç şaşır. Hı.
Arıyor beni, ben geldim.
Yok öyle bir şey başıma gelmedi.
Oluyor.
Ben o yüzden onu darlıyorum. Çıktın mı, kalktın mı, kahvaltını yaptın mı, çıktın mı, çıktın mı, çıktın mı? Bak hadi çıkacaksın, bak geç kalacağız bilmem ne falan. Çok darlıyorum o yüzden. Vaktim oluyor yani.
O da bir, o da bir ihtimal. O da bir ihtimal. Ben direkt mesela işte yoldayım diyorum. Onlar da el ayağa dolanıyor birbirine. Alakası yok mesela. Daha o esnada parfüm falan sıkıyorum. Daha duştan çıkmışım.
Yani sen ya. Anladım senin amacın evet farklı.
Orada amaç farklı.
Evet.
Satın aldığın bir şeyi kullandığın halde kullanmamış gibi iade ettin mi?
Bir kere dürüstlükten yanayım.
Hemen.
Şimdi şöyle, söyle bir, senin başına geleni söyle, ben anlatacağım.
Anlatmayayım ki.
Hayır anlat.
Niye anlatayım ki?
Dinlemek istiyorum, benimkinden daha mı kötü diye. Ben anlatacağım.
Anlat.
Neden ya?
Anlatayım mı? Anlatayım.
Ya yaptım diyorsun bir kere.
Tamam.
Çatır çutur söyle, devam gelsin.
Tamam ya. Bir gün böyle dışarıdayım ama böyle çok hani normal spor bir haldeyim falan. Bir anda bir yere gitmem gerekti. Ama eve gidip üstümü falan değiştiremem yani. Hani imkanı yok yani. Kıyafet almam gerekiyor. Onun için de o kadar para da vermek istemiyorum. Eve dönsem hani aslında giyebileceğim kıyafetim var. Ama dönemiyorum, zamanım yok falan. Sonra gittim. Mağazaya girdim. Denedim. Çok da güzel oldu falan böyle. Bayağı da hoşuma gitti. Sonra aldım. Sonra çıktım. <laughs> Tuvalette giydim üstümü. A V M'nin <laughs> tuvaletinde. Sonra gittim o gideceğim yere. Sonra zaten bir saat falan giydim. Kullanmış sayılmaz yani. Herkes giyip çıkartıyor.
Etiketli alarmla nasıl çıktım ben anlamadım.
Herkes giyip çıkartıyor ama giyip çıkmıyor.
Alarm değil, satın almış zaten.
Hayır bir dakika.
<laughs>
Bir dakika bir dakika bir dakika ben satın aldın sonra A V M'nin tuvaletinde değiştirdin, bir saatini giydin sonra
Aşkım satın aldım. Onu diyor işte.
Sonra gideceği yere gitmiş.
Sonra gideceğim yere gittim.
Bir saat takılmış.
Aynen. Ee, çok da dikkat ettim yani. Çok aşırı dikkat ettim. <laughs>
ne yaptın? Paket gibi mi bekledin orada? Dokunma! Falan diye hani.
Gitmemiş işte bir şey kız. Allah Allah, ne yapmış?
Aa, hiçbir şey yapmadım ya. A V M'de onu yüzlerce kişi üstüne bir günde giyip çıkartıyor. Benden daha çok kullanılıyor yani. Ben bir saat boyunca böyle manken gibi taşıdım onu.
Doğru. Sonra
Sonra gittim iade ettim. Çok paraydı çünkü. Ya ne gerek var şimdi o kadar?
nasıl iadeyi kabul ettiler ya?
Niye? Anlamaz ki. Niye? Ne olacak?
Aşkım bunu iş olarak yapanlar var.
Evet ama o evet ben yapmıyorum işte.
Ben onu bir kere yaptım ama yani mecburdum yani hani.
Evet, siz anlatmak ister misiniz?
Benim bayağı kötü ya. Seninkinin yanında benimki.
Niye o kadar hayretler içerisinde kal, kendimi kötü hissettim.
Ben çatır çatır. Ne bileyim ben öyle.
Nasıl yaparsın?
Hayır ben ben sana o baskıyı ben sana o baskıyı vermek istedim.
Ki giydim mi?
Ben sana o baskıyı vermek istedim.
Falan. Giydim arkadaşlar. Ya herkes yapmıştır bence.
Bunu iade etmiş. Bankadan aldığını iade etmedi ya parayı. <laughs> Gayet normal yani.
Ama çünkü paramı geri almam <laughs> gerekiyordu.
Evet. O para onlara gitmemeli. Yok benim daha kötü ya. Ben sen yine bir saat falan taşımışsın.
Sen ne yaptın?
Ben bayağı aylarca çatır çutur giydim ayakkabı.
Ne? Aylarca giydin.
Aylarca giydim.
E nasıl geri aldılar? Onun belli bir değişim süresi yok.
Normalde var.
Ne yaptın?
Giymedim dedim. Adam da dedi ki giyilmiş dedi.
Anlamadılar mı? <laughs>
<laughs> Adam da dedi ki giymişsin sen. Çünkü bir yırtık oldu yine orada. <laughs> Dedim ki <laughs> ne dedim biliyor musun?
Ne dedim?
Malı defolu vermişsin <laughs> dedim. Ben alırken onun orası öyleydi dedim.
Bana hayretler içerisinde bakan arkadaşa bakın.
Adam da dedi ki mümkünatı yok hani biz mağazadan bunu...
Ne?
Ya biz bunu mağazadan çıkarttırmayız dedi normalde böyle şeylerde. Ben de dedim ki bir kere giydim böyle oldu dedim yani. Tamam hani hiç görmedim <laughs> bir kere giydim.
<laughs>
Bayağı iki üç ay çatır çutur giydim. Ondan sonra geri iade ettim.
Benim yaptığım çok masummuş.
Bir de kendini iyi hissetmek için senin bu arada yani bir baskı
Yani olur.
Evet yani aynen.
al. Nasıl bir saat üstünde mi
Nasıl? Ben ki demin anlatırken kendimi bayağı kötü hissettim yani.
Ben bayağı üç ay boyunca saatlerce üstünde durdum onun. Tepindim falan yani.
Ha yok, hiç öyle bir şey yapmadım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben mankenlik yaptım. O kıyafeti taşıdım, sergiledim yani.
Belki de senin sayende alanlar oldu onu.
Yani evet.
Hiç belli olmaz. Belki
Evet sordular bu arada kıyafetin nereden falan diye. Gayet de söyledim nereden olduğunu falan
artı olarak sana bir şey
Ben
yani evet.
söyleyeceğim.
bırakacağım sen alırsın diye.
Ya ben o kıyafeti, <laughs> ben o kıyafetin reklamını yapmış oldum.
Artı olarak sonuçta böyle tuvalette bile kaç kişi gördü seni yani.
Tabii canım.
Yok tuvalette kimse görmedi. Utanırdım o zaman, giyemem.
Ama hani şey yani tanıtıyorum falan.
<laughs> Hobi olarak tuvalette kıyafet değiştiriyorum.
Ama ya benim işte iki üç ay. <laughs> Ama yok, ben o ayakkabıya bayağı hakkını vermiştim yani. Ama ya onun da iki üç aylık ömrü olmaması gereken bir ayakkabıydı.
Hmm. O zaman haklısın.
O zaman haklıydım.
Haklısın arkadaşım yani hiç önemli değil.
Teşekkür ederim ama öyle, ben de öyle.
Evet böyle şey olabilir yani.
Ben, insanlık hali sonuçta. Benim ayağımdan çıkacak, başkasının ayağına gidecek.
Ha, düzgün üretselermiş bir de yani.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Sonuçta her malın bir alıcısı vardır. Benden çıktıktan sonra o mal yine mal, malını bulacak.
Doğru.
Mal malını... <laughs> Mal malını bulacak, ayak malı. Türk malı. Evet.
Eski sevgilini sosyal medyadan kontrol ettin mi?
Ya ben bu soruyu yanıtlamak istemiyorum. Kendi hesabından mı?
Yanıtladınız yani.
Kendi hesabından mı? Farklı hesaplardan mı?
Tabii ki sevgi hesapta.
Onun için açtığın özel hesaptan mı? on bir kişilik seninle beraber, hatta on iki oldu Nur'la beraber. Kız grubunun hesaplarından mı?
Bütün her şeye hakim olduğuna göre aynılarını o da yapmış.
Ya ben hani ya bir Allah'ın kulu yoktur yapmadım diyecek ya.
Yoktur.
Kaldıramayacağım, utandım.
Ben utanmıyorum ya. Ne utanacağım?
Ben utanıyorum ya.
Kaldır. Niye utanıyorsun?
Kaldır.
Kaldır kız. <laughs> Beni yalnız bırakma.
Ya biz zaten şey yaparız.
Şey, dur dur dur. Tamam dur dur dur.
Yaptım.
<laughs> Hani? Şimdi bak bir şey yap bak. Çekimde olmasak
Ay dur. Ay, terler bastı.
hiç yapmaz.
Aa ter bastı kız.
Tamam o zaman.
<laughs> Ter bastı, anlat.
Falan diyormuşum.
Anlatmasın gerek.
Anlatayım mı?
Hayır hayır, ben şeyi merak ediyorum.
Anlatmayayım canım.
Benim soru, hayır öyle değil.
Ha demek ki tamam anlatayım.
Benim benim sorduğum, benim söylediklerimden.
Şöyle bizim ee, kızlarla ortaklaşa kullandığımız bir fake hesabımız var.
Heh. Of çok fena. <clears throat> Ya bence yapmayan da yoktur. Geçelim.
Herhangi bir sosyal medya platformunda sahte profil açtın mı?
Ben yine şöyle cevap vereceğim. <laughs> Yani hani gören görmüştür şu esnada. Ya çünkü
<laughs> Çünkü
<clears throat> Çünkü
çok aşırı mantıkçı bir yere bağlayayım mı?
evet bizi kurtaracak bir şey arıyorum. Evet.
Çünkü lazım.
Hesabın diyelim kapatıldı. Olabilir yani böyle şeyler.
Hı.
Ama yani bir sosyal, sosyal medya
Yedekte mi dursun?
Acilen de Instagram'a bakman gerekiyor.
platformunda kalmalısın. Bir anda da girmen lazım. Aciliyet, iş. Hayat mem hayat memat, memat mı deniyor ona?
Allah!
Ne alaka? Hayat memat meselesi.
Zaten artık sosyal medyası bir dakikamız geçmiyor herhalde.
O zaman sahte hesaptan gireceksin.
Telefonsuz bir dakikamız geçmiyor. O yüzden de bir tane sahte olacak.
Mecbur yani,
Mecbur.
Ya olmazsa olmaz
mecburiyet.
Yoksa bir şey söyleyeceğim.
yani. Yoksa ne alakası var?
Sosyal medya bizi mecburi sahte hesap açmaya bence teşvik ediyor.
Yönlendiriyor tabii.
Sahte hesabınızı bilenler var mı?
Yok. Ee, paylaştığım insanlar hariç.
Nasıl? Ha, bizim kız grubu ortak kullanıyoruz.
Hayır ama ama yani
Ha, ortak bir grubunuz yani.
Ha.
öyle değil yani X, Y, Z senin sahte hesabını bilmez. Hesabını.
Yok.
Ha benim öyle onu değil mi?
Hayır.
I-ı.
Arkadaşlarına yani. Hani sahte.
Birlikte mi kullanıyorsun yani gruplarla?
Beraber paylaştım. Evet.
Grup arkadaş.
Grup senin kadar kalabalık bir grup olmasa da daha küçük bir grupla beraber kullanıyoruz. Ama arada şifre değişikliği oluyor çünkü çok güvenmiyorum ya.
Ya oradan biz magazin haberlerini falan takip ediyoruz. Hani kendi hesabımızdan böyle takip etmiyoruz. Oradan magazin falan böyle.
Ben de böyle bazen böyle bir şeylere giriyorum ya.
Yani böyle şeyler falan. Bir şey.
Hani bir şeylere girip bakıyorum yani.
Sevgilinin telefonunu karıştırdın mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu anlamda da dürüstçe.
<laughs> Ya şu an bir dakika dur.
Ya bir dakika ben bir tam hatırlamay... Bak bir kere hatırlamakta güçlük çekiyorsam demek ki karıştırmadım. Ki bu arada sevgilinin telefonunu karıştırmayı sıcak bulan biri değilim. Niye kekelemeye başladım?
<laughs> Yalan mı söylüyorsun acaba?
Yok. Vallahi karıştırmadım. Neden biliyor musun?
Yok ben de karıştırmadım.
Ben bir, bir kere karşı taraf sana şifresini veriyor diyelim.
Bir... Hı.
Ben yine girip bakmam. Niye biliyor musun?
Ben istemem.
Bir, bir benim de bir özel hayatım var.
Bana da girip bakılsın istemem.
Bana, bana girip bakılsın istemem.
Ha, ha.
Ben birininkine bakıyorsam ona benimkine bakma gücü veririm.
Peki.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Şeyi takip etme hiç böyle birini takip ediyor mu etmiyor mu, kimleri takip ediyor etmiyor.
Ya yerim, yerini buldu. Evet. Ya ben sosyal medyasına böyle bir arada tabii hani bir göz kayıyor, işte bir artış oluyor. <laughs> Hani bir artış, bir bakarsın yani.
Artı bir.
Ama onun da sonu yok.
Sevgilimin takip ettiği kişi sayısı bir artmıştır.
Ama onun da sonu yok ki.
Yok yok.
Sosyal medya bence ilişkiyi zaten etkilememeli. Ondan dolayı telefon karıştırmayı da doğru bulmuyorum. Benimkini de karıştırmasını sevmiyorum.
Ben de.
O yüzden kesinlikle ve kesinlikle cevabım bu. İkimiz de netiz bundan.
Evet yapmadım. Yapmam da.
Gerçekten yapmadım. Vallahi yapmam.
Vallahi ben de yapmadım.
Anneminkini de yapmam. Babamınkini de yapmam. Ne gerek var ya?
Hiç kimseye yapmadım ya. Kimsenin telefonunu karıştırmadım.
Yani ha bir kere yanlış anlamayın zaten bir bir şeyleri öğrenecek, duyacaksanız buna ihtiyaç yok.
Evet evet.
Zaten kendi aynen öyle.
O bir şekilde insanın karşısına çıkıyor zaten. Yani telefon karıştırmayla alakası yok.
Bence de, bence de. Evet.
Yere düşen bir yemeği yedin mi?
on saniye kuralı olduğuna inanıyorum.
beş saniye.
Kaç? Ha
beş saniye.
Ben önemsemiyorum, yiyorum.
beşe mi düşmüş o?
<laughs>
Ben ben dürüst olacağım. beş saniye on saniye kuralı olsa da ben anormal tikliyim.
Ha, ben yedim.
Hiçbir zaman yiyemedim. Zorladım kendimi. Böyle havada bile yakalamaya çalıştığım oldu. Tak tak no. Yiyemiyorum.
beş saniye. Üfledim mi zaten hiçbir şey kalmıyor.
Yo ya ben yedim.
Ama ne gibi şeyler?
Ben de yedim.
Her şey içime geçerli bu.
Ya bulaşan bir şey yiyemem tabii de yani.
Ya herhalde ne bileyim. Ha yani.
<laughs>
<laughs> Makarna.
<laughs> Yani.
<laughs> Spagetti <laughs> yerden çekerek falan.
Ay. Yok.
Ama yani düşmüştür bir parça.
Ya,
Önemli.
Evet ya, aldım yerim.
yok valla masaya bile düşse onu bile yemem. Evimdeki masada bile.
Aa.
Bilmiyorum.
Sen de böyle her şeyi ilk önce sirkeli suda falan bekletip yıkayıp sonra yiyenlerden misin?
Biraz var öyle şeyler. Evet, pandemi döneminde özellikle öyle olduk. Yemin ediyorum.
Aa yo, ben her şeyi çatır çutur yiyorum.
Valla. Senin yükselenin ne?
Bilmiyorum ya, annem doğum saatimi bilmiyor.
Benim Başak. Benim Başak ondan dolayı ana...
Kesin benim de Başak'tır. Çok bak evde temizliğe falan çok önem veririm.
Valla çok pimpirikliyim, çok.
Derli topluyumdur.
Simetri hastasıyımdır.
Evet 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 ben de.
O zaman Başak olabilir.
Ama ama yerim yani.
Boğa, boğaya Başak mısın acaba ya?
Burcun ne?
Aslan.
Aa benim de aslan. Hmm.
Aa, evet.
Daha önce hiç suça şahit oldun mu?
Yani
Herhangi bir suç işlenmesine.
Oldum ama ne gibi bir suçtan bahsediyoruz? Yani bak bir dakika. Bir dakika.
Kriminal, gasp, cinayet.
Şimdi bir dakika, yanlış anlaşılmasın. Suç işlemedim.
İşlemedin. Şahit
Şey,
ben şahit
oldun mu?
hayır, şöyle şahit olduğum şöyle mesela.
olmadım ya.
E, yurt dışında özellikle Londra'da e, pickpocketlar çok meşhur. Yani işte cep hırsızlığı. Mesela bunları gördüm ama hani benim elimden bir şey gelmedi.
Hmm. Ha.
Ya da mesela şöyle bir, şöyle bir gün e, olmuştu, onu hiç unutmuyorum.
Ben hiç şahit olmadım.
Üniversitenin ilk yılı e, bir tane böyle işte e, torbacı bir herif gelmiş. Arada yakalanmış, strese girmiş falan böyle e, küçük dilini mi ne yutmuş, saçma sapan işler.
Hmm.
Mesela o da bir suçsa evet şahit oldum yani. Çocuklara mesela kötü şeyler hani mallar falan getirmişti.
Hiç olmadım. Hiç öyle bir şeyim olmadı. Hiç görmedim ya.
Hiç mi? Kaza bile olabilir yani.
Ben, ben de görmedim. Yani denk gelmedim hiç.
Vallahi mı? Ben niye ben ne ben ne, ne ben nerelerde geziyorum? Ne ne kadar tenha yerlerde.
Bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun ama?
Hayır, torbacıları falan nerede gördün aşkım?
Benim şey üniversitede.
Üniversite.
Üniversitem benim torbacılar. <laughs> Hayır, hayır, üniversitede vallahi oluyordu öyle şeyler.
Ha, yok ben hiç görmedim.
Ama o salak herhalde yakalandı yani. Ama oldu bazen ya olmuştur illaki ya bir minik hırsızlıkları.
Vallahi olmadı.
Yok yok, ben görmedim.
Yok hiç hiç görmedim.
Mağazada soygun.
Hiç öyle. Yani bana denk gelmedi işte.
Mağazada soygunları da gördüm.
Hiç görmedim.
Alarmıyla çıkıyor. Tabii tabii. Ama olabiliyor.
Satın alsın geri iade etsin.
<laughs> Aynen öyle.
Mis gibi yani. Son sorumuz.
Ha.
Aa, hadi bakalım.
Hiç gerçek olmayan bir dedikodu yaydın mı?
Neden?
Neden? Çünkü hiçbir şey.
Cevap vereceğim. Cevap vereceğim. Cevap vereceğim. Sonra senin...
Genelde gerçek olanlara <laughs> konuşmayı yayarak falan.
Hayır neden? Çünkü mesela o, senin de fikrini merak ediyorum. Bir, ben dediğim şeyi çok çabuk unutabilen biriyim. O yüzden ben eğer yanlış bir dedikodu yayarsam bir, o dedikodu gerçek zannedilir muhtemelen. Çünkü insanların ağzından çıkanı insana bir bakarsın. Doğruyu mu söyler?
Hmm.
Emin olamaz mısın? Benim ağzımdan çıkan insana dikkat eder. Ben bir şey deyip onu unutuyorum.
Sen bir şey dersen ben inanırım bu arada, biliyor musun?
Onu diyorum. E unuturum. O yüzden yanlış bir şey demekten yana değilim. Çünkü neden biliyorsun? Bana günü gelir sorarsın. Ben de derim ki Allah Allah öyle bir şey yok.
Anladım. Ben hiç bu kadar geniş düşünmedim ama yapmadım yani.
Ben, ben niye bu kadar gen...
Hani niye yapmamam gerektiğini düşünmedim. Sadece yapmadım. Sen niye yapmaman gerektiğini niye düşündün mesela?
Zaten yanlış olduğunu çok düşünüyorum.
<laughs> Hayır.
Ha dedikodu zaten yanlış, yanlış dedikodu daha da yanlış. Anladın mı? İki kere günahtasın.
Ben yanlış bir şey yaymamalıyım çünkü böyle böyle.
Evet.
Ben sadece ben yanlış bir şey yaymamalıyım gibi.
Yaymazsın zaten. Ya artı zaten doğrular o kadar fazla ki yanlışa gerek yok ya.
Çok dedikodu var. Ekstra yalan dedikodu çıkarmaya gerek yok ya.
Evet.
Artı vallahi ben söylediğimi unuturum. Onunla mı uğraşacağım bir de ya?
Ben söylediğimi unutmuyorum da ne bileyim hiç böyle bir şeye ihtiyaç hissetmedim.
Hayır tercih etmem yani. Mesela atıyorum e, doğruyu söylemek yerine yanlışı söylemek, yalan demeyelim de e, doğruyu saptırmak. Ne gerek var? Ya tam söyleyeyim ya hiç söylemeyeyim. Ben öyle bir insanım.
Ya bir de eninde sonunda ortaya çıkıyor ya, ben korkarım yani ortaya çıkmasından falan. Bana karşı güvenin kırılmasından.
Abi korkan insan on yıl sonra gitmek istiyor. Ben anlamıyorum ya.
<laughs> Gideceğim abi ben.
Her şeyden korkuyor ya.
Gidecek, bakacak.
<laughs> on yıl sonra mı?
Sen haftaya on yıl sonra andasın.
<laughs> Merak ediyorum.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim.
Medyuma gidecek, soracak on yıl.
Ya
Yok ama onu yapamam bak. Bak mesela falcıya gidiyor benim arkadaşlarım, tamam mı?
öyle bir anlatıyor ki yani kendim gitmiyorum ama arkadaşlarım gidiyor.
Yok gitmiyorum.
Vallahi ben de korkarım. Ben de korkuyorum.
Korkuyorum bak. Neden korkuyorum biliyor musun? Bana olumsuz bir şey söylerse ben bunu kafaya takarım.
Doğru. Ve etrafına dönersin onu.
O yüzden evet evet yani hani olmayacaksa bile hani ben bu olumsuza çekilirim. Bir de olumsuza çekilirsen olumsuzu çekersin ya hayatına.
Hep öyle olur.
Ne gerek var abi?
Doğru.
Ya Allah'tan genelde yani genelde falcılar zaten hep böyle iyi şeyler söylediği için şey olsun bir
Ben güzel güzel düşüneyim, güzel güzel şeyler gelsin başıma yani. Evet yani. Ama
Üç vakte kadar.
daha gel diye,
Aynen.
hı.
doğru olsun olmasın hep böyle uyarı.
Yakında seyahatim var. Elin kaşınıyor. Aa işte paran geliyor.
Yani para gelecek, iyi bir haberim var, güzel bir şey olmuş, bilmem ne, böyle şeyler.
Gitmediğim için galiba bilmiyorum.
Yani
Böyle mi söylüyorlar?
Ya zaten fala inanma, falsız kalma diye bir laf var.
Bir gideyim o zaman.
Boşuna da demiyorlar.
Bir kahve içelim de çıkışta falıma bak.
Of. Bakarım ya.
Bakar mısın? Tamam hadi.
Vallahi bakarım. O zaman bir şey söyleyeceğim. Sorular çabuk bitti.
Ha evet.
Vallahi aşırı keyifliydi ama.
Bence de.
Ve e, kazanmak kaybetmek değil, böyle hani birbirimizi de böyle bir nevi test etmek ve te- aynen tanımış olduk.
Tanımış olduk. Tanımış olduk. Aynen.
Vallahi tanıdım.
Aynen. Ben de tanıdım.
Hadi bakalım. O zaman kapatalım mı? Evet. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, biliyorsunuz ki daha biz bir yemek tarifiyle de karşınıza çıkıyor olacağız.
O maç. <laughs>
İnşallah. Ee, o vakte kadar kendinize dikkat edin ve bizden size nacizane bir tavsiye.
Ne?
Bilmiyorum, öyle bir tavsiye veresim geldi.
sahte bir dedikodu yaymayın.
Artı
Sevgilinizin telefonunu karıştırmayın. <laughs> Artı.
ve
Yere düşen yemeği harcamayın, yiyin.
yere düşen yemeği beş saniye kuralına göre çabuk çabuk üfleyin.
Yiyin, yiyin. Sıkıntı olmaz. Bir şey olmaz.
Üfleyin. Çabuk ama. Aşırı çabuk.
Hayat güzel, kuşlar uçuyor. Diyelim kapatalım.
Çok güzel bitirdi. Ama niye üfleyerek söyledin ya?
Üflemedim.
Ha.
Üfledim mi?
Biraz biraz uçurdu onu.
Uçuyor.
Ha. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.